Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bir önceki videoda biliyorsunuz ki size demiştim yorumlar yapın. Bu yorumlardan en azından belli sıraya göre artık böyle yoğunluğa, isteğe göre videolar çekeyim demiştim. Ve bu video yani ilk videomuz olacak. O şekilde bir yorumlar kısmına baktığımda şu anda videonun içeriği de arkadaşlar yani en çok hani gördüğüm kadarıyla ben de yanlış görmediysem eğer hem yeni başlayan oyuncular için hem de işte oyunu tam çok çok bilmeyen oyuncular için bir video çekersen iyi olur gibi bir fazlalık vardı. Ben şimdi en azından şöyle oyunu hani bilenler ve az bilenler gibi düşünelim. Birçok terimi bilmeyenler için bir video olarak çekeceğim bunu. Daha sonra ilerleyen süreçlerde de yavaş yavaş komutanlardır şeydir. Hani o isteklere göre gideceğim arkadaşlar. Şimdi dediğiniz gibi ben baktığımda da baya baya yani eskiden çekmişiz. Oyunla ilgili hani bu en azından genel terimlerden bahsedeceğim. Yani böyle çok çok ayrıntıya girmeyeceğim. Fakat yüzeysel olarak da insanların en azından oyunu anlamasını sağlayacak. Oyunda nasıl ilerlemesi gerektiği, oyuna başladığında veya ilerlediğinde nerelere gitmesi gerektiğini anlatacağız bu videoda. Öncelikle oyunumuz arkadaşlar Rise of Kingdoms benim hani görüşüm bir strateji oyunu. Yani strateji üzerine kurulmuş bir oyun. Bazıları şimdi diyebilir ya kardeşim parayı basan götürüyor. Nerede bunun stratejisi diyebilirsiniz belki ama gene de arkadaşlar işte tabii ki bu doğru ama para basmadan da gene yani oyunu iyi bilerek, oyunu iyi okuyarak iyi gelişebilirsiniz. Çünkü bu tarz oyunlarda şimdi oyun gerçekten baktığınızda sıfırdan başlayan bir oyun için çok karışık bir oyun. Yani herkes böyle sıfırdan başladığınızı düşün. Şimdi çoğu bilen oyuncu diyordur ki ya ne var hani halledilir oyun falan. Ama sıfırdan başlayan bir oyuncu, hiç bilmeyen bir oyuncu veya daha yeni başlamış, çok fazla uzun süredir oynamayan oyuncular için böyle biraz karışık gelebilir. Hani birçok terim var oyunda çünkü. Bizim ilk başladığımıza göre de terimler sürekli arttı. Komutan sayısı olsun, işte ekipmanlar çıkması bilmem ne, yani böyle farklı medeniyetler, temalar bilmem neler. Yani oyunda çok farklı yönler var. Ama biz temel yönlerden şimdi başlayalım. Öncelikle arkadaşlar ilk oyuna zaten başladığımızda medeniyet seçimi var. Medeniyet seçimi zaten sadece yeni başlayanlara geçtim. Bütün oyuncuların kafasında soru işareti olan bir kısım. Yani medeniyet sayımız çok arkadaşlar. Yani burada aslında medeniyet seçimi tabii ki önemli ama hani böyle çok çok ölümcül bir şey değil. Yani yanlış medeniyet seçtim anam, yanlış gittim falan gibi bir şey yok. Hangi medeniyetle oynarsanız oynayın. Zaten hani oyunda çok çok geri kalmazsınız. Sadece önemli olan oyunun terimlerini bilmek. Ama kısa kısa medeniyetlerden bahsedecek olursam okçu oynayan bir oyuncu, yani Osmanlı medeniyeti kesinlikle okçu oynayan bir oyuncunun seçmesi gereken bence tek medeniyet. Diğerlerini pek bilmiyorum. Kore falan var da onları falan pek önermiyorum. Benim gözümde Osmanlı kesinlikle Bence bir numara yani bu konuda. Osmanlı'yı seçmenizi öneririm arkadaşlar. Ondan sonra diyeceksiniz ki hani süvaride kim? İşte veya işte ilk başladığımızda ne başlayalım? Mesela Çin genelde ilk başlandığında seçilen bir medeniyet. Neden diyeceksiniz arkadaşlar? Sebebi şu. Yani şuradaki eylem puanı dolu mu ve inşaat hızı %5'ler çok çok böyle %5 tabii uçuk gelmeyebilir herkese ama inşaat hızı özellikle oyuna ilk başladığınızda en önemli kısımlardan birisi. Çünkü inşaat işi çok fazla oluyor. Araştırma ve inşaat üzerine çok fazla işiniz oluyor. O yüzden Çin başlamak biraz daha hani %5 %5'tir yani, bunu unutmayın. Yani %5 inşaat hızı yönünden Çin'le hızlı başlarlar. Sun Tzu gibi bir komutanı var. Sun Tzu da zaten alanda falan da güzel bir komutan. Alan vurması işte epik komutan olarak da güzel bir komutan. Bunun heykellerini de kasmış oluyorsunuz. Yani bu bir tercih. İlk başladığınızda hani bununla başlayıp sonra medeniyet değişebilirsiniz duruma göre. İleride medeniyet değiştiğimde de ne yaparım? İşte ben mesela ben kendi bakış açımla konuşacağım. Piyade olsam kesinlikle Fransa oynarım. Piyade olsam Fransa oynarım arkadaşlar. Çünkü kıta sağlığı zaten %3 vermesi, odun toplaması %10, bu çok yani %10 odun toplama çok çok önemli değil. Fakat hastane iyileştirme hızı %20 çok çok iyi bir şey. Sizin hızlarınız ileride bunu anlarsınız. T5 falan olduğunuz zaman veya T5'seniz bunun zaten değerini anlarsınız arkadaşlar. Onun haricinde piyade onu dedik. Süvari'de de arkadaşlar iki seçenek hani var. Ben de hani ya Arabistan olurdum. Yani burada Arabistan çünkü süvari saldırısı 5 var. Tarafsız birimlere ve barbarlara %10 hasar güzel bayağı. Barbar kesme yönünden falan güzel. Ve toplanan kıtaların verdiği hasar %5. Yani toplu saldırınızda %5 daha fazla hasar veriyor. Bu yönü güzel. Almanya'nın da arkadaşlar süvari saldırısı yani %5 eğitim hızı var ya şu %5. Özellikle bunun için ve eylem puanı dolumu %10 için çok fazla Almanya tercih edenler var. Süvari oynayıp da hani 5 eğitim hızı demek yani kıta basarken, ordu basarken sizi güçlendirmesi demek. O yüzden kıta eğitim hızı %5 olduğu için de Almanya tercih edilenler arasında. Eylem puanı dolumu %10 da çok küçümsenecek bir şey değil. %10 gayet iyi. Bunlar için bahsettik. Şimdi medeniyetlerden bahsettik. Çok hani fazla da üzerinde durmak istemiyorum zaten. Şimdi medeniyetleri bitirdiğimize göre diğer kısımlara geçelim. Gelişimlerde tabii ki önemli olan arkadaşlar öncelikle yani inşa hızlarımızı, yani inşamızı hızlı bir şekilde yapıp araştırmalarımızı çok hızlı ilerletmemiz gerekiyor. Araştırmalarımızı hızlı ilerletip bir an önce T4 açıp birimlerimizi basıp askerlerimizi basıp hızlı bir gelişime girmemiz gerekiyor. Asker sayısı bir yerden sonra asker sayısı da önemli olacak. Araştırmalarınızın nereye geldiği önemli olacak. Özellikle ekonomik araştırmalar bir yerden sonra çok önem arz edecek arkadaşlar. Şimdi ben araştırma binamı Uzun süredir tabii ki araştırmada yapmadığımız için nereye attım Allah bilir. Burada ha, arkadaymış. Bizim burayla artık işimiz bitti tabii ki. Yani burada böyle ekonomik ve yani askeri olarak araştırmalarımız mevcut. Bu araştırmaları yaparken gördüğünüz gibi ekonomik kısım çok çok yani hız yönünden fazla yormuyor insan ama askeri kısımda yani sonlara geldiğinizde özellikle T5'lerde falan yaklaşık herhalde 100 günü falan, bu 90-100 gün arası tek bir araştırma 90-100 gün arası sürdüğünü biliyorum. Sanki öyle hatırlıyorum. Yani bayağı eskiden tabii biz T5 çok eski açtığımız için arkadaşlar. Yani bunlar falan bayağı hız isteyecek sizden. Tabii ki bunda ve asker basmada asker basma yönü işte araştırmayı yapmak, inşa yapmak, bunların hepsinin ana bir temeli var. Yani oyunun her aşamasında en önemli olan kısım var. Bu da arkadaşlar kaynak. Kaynağınız olmadığı takdirde ikincisi de hızdır. Hani hızı da ama kaynak bence daha önce geliyor. Kaynağınız olmadığı takdirde ne inşaat yapabilirsiniz, ne askeri eğitebilirsiniz, ne araştırma yapabilirsiniz. O araştırmalarda çok kaynak yiyecek zamanla. Veyahut oyunun şu anki aşamasında bile benim için de geçerli bu. Savaşamazsınız. Kaynağınız olmalı, olmalı arkadaşlar. Yani oyunda en iyi bilmeniz gereken şeylerden biri kaynak kasmak yani. Kaynağı iyi kasarsanız gelişiminiz de hızlı olur. İnşaatını hızlı yaparsın. Ne bileyim işte araştırmanı hızlı yaparsın. Askerini çok eğitirsin. Hızın da olursa tadından yemez. Arkasında da ikinci gelen kısım orası oluyor. Yani hızınız da olması gerekiyor. Hızınız da nerede önemli? Hani hızlı gelişeyim, basayım hızlı geçeyim gibi düşünüyorsanız hız da önemli. Askerleri bir süre sonra belki de hani hızla basarak tabii ki etkinlikler falan geliyor oyuna. Oyuna etkinlikler geldiğinde hızınızla beraber yani şu an belki yoktur bize de. Belli etkinlikler oluyor. İşte bu sayfada görebiliyorsunuz etkinlikleri hangi gün ne zaman geleceğini. O etkinlikler geldiğinde mesela güç oyunu gelmiş şu anda bakın. Varmış bizde. Duvarlar takip etmemiz için. Bunlara şimdi mesela krallığınıza girdiğiniz zaman yani buradan biliyorsunuz ki heykeller önemli şey. Oyunun önemli şeylerden biri gene altın heykeller. Komutan kasma yani savaş. Tabii savaş oyunu olduğu için, strateji oyunu olduğu için komutan önemli. Komutan özellikle sarı kafalar çok çok daha önemli. O yüzden sarı kafa kasmak için de bu tarz etkinliklerde başarılı olmak gerekiyor. En azından mesela birinci olamasanız bile belli bir sıralamaya girerseniz sizi güzel yani 4 kafa, 5 kafa, 10 kafa artık ne kadar kasabiliyorsanız yani bu illa hani ben hepsinde işte 20 kafa alacağım gibi bir şeyimiz yok. Ama mümkün olduğunca etkinlikleri çok takip edip oradan da hızları kullanarak hani kaynağım da olacak, hızım da olacak etkinliklere girerek bu kaynağı ve hızı etkinliklere harcayıp en azından kafa da kasmak ya altın kafa kasmak veya işte ekipman için ekipman da var artık oyunda biliyorsunuz zaten o eskiden hani yoktu ama ekipman kasmak için, komutan kasmak için bunlar önemli etkinliklere girmek. Ve etkinlikleri de bol bol yapacağız arkadaşlar. Yani etkinlikleri kesinlikle es geçmiyoruz. Hepsini etkinliklerin hepsini yapmanız gerekiyor.
Gelen bütün etkinliklerden faydalanmanız gerekiyor. Osiris tabutu maçlarınızı yapmanız gerekiyor. 10 kafa 2 haftada bir kazanırsanız tabii ki. Yani bunları kesinlikle es geçmeyeceksiniz. Yani bol bol etkinlikleri yapacaksınız. Şimdi gelelim gene kaynak kısmına. Arkadaşlar kaynakta şu an benim görüyorsunuz bakın kaynaktaki komutanlarımı. Belli komutanlar var. Kaynak yani hızlı kasan komutanlar, hızlı getiren komutanlar. Şimdi şu gördüğünüz benim şu ikililerim hep, buradaki ikili komutanlarım hep hızlı kaynak getiriyor. Farkındaysanız da 40 level'da bırakmışım çoğunu. Bir tek bu 60 da, bu da hani çok şey değil. 40 level'da olmasının sebebi arkadaşlar bunların yetenek ağaçları. 40 level'a geldiğinde şöyle göstereceğim sizlere yapmamın sebebini. 40 level'a geldiğinizde ona göre bir yetenek ağacı dizilimi var komutanların. Şöyle bir yetenek ağacı dizilimi yapıyoruz. Bakın diğerlerine çok önemli değil. Şurayı falan da açıyoruz ki kuşatma birimlerinin intikal hızı %30 arttırır. Şimdi kuşatma birimlerinin hızını neden arttırmak istiyorum arkadaşlar? Çünkü genelde kuşatma birimleriyle toplama yapıyoruz. %30 arttırmam demek de kaynağı hızlı gidip hızlı gelmesi demek. Yani benim kıtalarım hızlı hızlı hemen gidip, hani bu tabii ki çok yani üst düzey bir şey olmasa da gene de önemli arkadaşlar. Yani 2 dakika, 3 dakika, 4 dakika, 5 dakika yani. Size sağlayacağı fayda o ama gene de az değil. Artı mesela kıtalarınızı farmdan kesmeye çalışırlar, şey yaparlar. Biraz daha en azından hızlı gidip hızlı gelme şansı olur. Ve son kısımda da zaten tüm kaynakları %25 toplama gibi bir şey var. Burada bütün kaynaklarda %30, %30. Yani bu yetenek ağacını yapabilmeniz için 40 seviye olması gerekiyor. Yani bu komutanlarınız. 40'ın üstüne çok gerek yok. 60 yapayım falan gibi uğraşmayın. Bu komutanlar arkadaşlar, yani önde kullanacağınız komutanları 40 level bu yüzden yapıyoruz. Ve bu komutanları kastığınızda bakın benim bu kastığım kombinler bu şekilde. Gayet hani iyi bir şekilde toplama yaptırıyorlar size. Hani kasması çok zor komutanlar değil. Yani oyunda bunlarla uğraşın, bu komutanları yapın ki en azından size kaynak kasmada hızlı yardımcı olsunlar ve çok hızlı bir şekilde kaynağınızı kastığınız zaman dediğim gibi gelişiminiz de hızlı olacaktır. Yani bu oyunda hep kilit nokta kaynaktır. Her alanda lazım. Oyunun başından sonuna geldiğiniz endgame'e gelsen de lazım. Balina'da olsan kaynak lazım. Kaynaksız hiçbir iş yürümüyor bu oyunda. O yüzden kaynak kasmayı iyi bileceğiz arkadaşlar. Yani bu komutanları kasıp o gösterdiğim yetenek ağaçlarının hepsinde liderler biliyorsunuz işliyor. İkinci komutanların yetenek ağacı işlemiyor. Birinci komutanların yetenek ağaçları o şekilde olacak arkadaşlar. Diğer ikinci komutandan bu seviye illa kasacağım diye bir şey yok da onun da hani şeylerini toplama hızına olan becerilerini açmanız lazım. Kaynak toplama bu şekilde. Asker basmaya zaten çok bir şey demeye gerek yok. Normal hani askerlerimizi basıyoruz. Hani onu ekstra anlatacak bir şey yok. Bol bol mesela diyelim ki ben tek vereceğim tiyo şu. Siz mesela bir etkinliğe girdiniz. Orada ben mesela asker basacağım o etkinlikte. Tavsiyem şudur. Mesela ben piyade oyuncusuysam piyade basacaksınız arkadaşlar. Yani full piyade basmayı tavsiye ederim. Bol bol piyade basın.
Mesela bir piyade oyuncusun diyelim ki 3 milyon askerim var. En kötüsü 1,5 milyon falan piyade, onun yarısı piyade olması gerekiyor bence. En kötü ihtimalle o da. 8 milyon askerim varsa 4 milyon mesela okçu oynuyorsam okçu 4 milyon okçum olması. Çünkü kıta çıktığınızda hastanenizde doluyor ya. 3 kıta ben okçu oynuyorum mesela 5 kıtanın 3 kıtasını. Hastanemde okçu daha hızlı doluyor ona. Yani orana vurduğunuzda. O yüzden de ihtiyaç duyduğunuz birim sayısı, yani kıta ileride kıta çıkarken sıkıntıya düşmemek için daha çok oynadığınız ana birimleri basın derim. Yani o etkinliklere girerken. Bunu da geçtik. Hız konusu zaten etkinliklerden gene kasılıyor. Yani hızı hem etkinliği harcayıp bir yandan da etkinliklerden hız kasabilirsiniz. Elmas var oyunda. Elmas kasma tabii ki gene etkinliklerden, KVK'lardan, KVK'ya güzel bir krallıktaysanız zaten iyi bir krallıkta başlamışsanız oyuna, iyi bir krallıkta ilerliyorsanız yani o elmas kasmak bence hızlı olacaktır. Yani elmas kasarsınız. Elmas kasmakta zorlanmazsınız. Bol bol mesela şimdi mesela Osiris maçına giriyorsunuz. Kazandığınız takdirde 2500 bu gemden veriyor. Ne bileyim bir etkinliğe giriyorsunuz. Güzel bir sonuç aldığınızda 1000 ile 2000 arası gem alıyorsunuz. Yani bol bol etkinlikleri yapmanız, aktif olmanıza göre bu gem kasma işi de kolay. Toplama yönünden de şöyle diyeceğim. Yani toplama da yapabilirsiniz ama diğer kaynak da lazım. Hani onu da toplamanız lazım. Bazıları şey yapıyor mesela farm açıyorlar. Farm hesabı 2-3 tane veya 4 tane. İşte o farmlardan sadece kaynak toplayıp karşı ana hesapla da mesela elmas toplayanlar var. Ya bunu da yapabilirsiniz. Zamanınız varsa. Zaman olmayan adam yapamaz arkadaşlar. Ama zamanınız varsa yeterli, yani bayağı boş zamanınız varsa bunu yapın. Aç farmını. Farmdan ana hesabına kaynak kas. Ana hesabına da git T5'sen elmas kas. Elmas topla. 30-30 elmaslar oluyor şeyde. 30-40 40 çok nadir de 30-30 elmas toplayabiliyorsun. 5 kıta attığında en kötü ortalamayı 5'e vurduğumuzda 150-150 böyle her atış çekişinde 150-150 elmas kasabilirsin. Tabii ki herkes de bunu yapabilenler çok olduğu için de her zaman bulamıyorsun. Yani öyle kolay kolay atamıyorsun. 3 seviye bulup da. Evet. Yani KVK'da kasmak mantıklı. Bu gem işini. Ondan bahsettik, ondan bahsettik ve komutanlar arkadaşlar. Yani oyunun en temel şeyi zaten komutan. Temel, yani savaş kısmının temeli komutan. Komutanın olması, ekipmanı. Şimdi artık diziliş çıktı. Bu diziliş kısmı artık bu da etkili. Bunların hepsini beraber okumak gerekiyor. Ben bunların tabii ayrıntılı olarak da videolarını gene çekeceğim. Hani hangi gene ekipmanlardan veya şeylerden ilerleyelim falan gibi videolar çekeriz. Var da eski, yani eski benim bu ekipman videoları bile yarar çoğu kişinin işine. Hani az çok orada ekipmanların mantığından bahsettik. Ekipman ve bu şeyden dediğim gibi çok içine girmeyeceğim. Çünkü bu diyorum ya her yerin bir videoluk şeyi var aslında. Hani kaynak kasmayı bile tek videoda aslında anlatabilirsin. Baştan sona ben size bir video yapıp kaynak kasmayı bile anlatabilirim. Ama ben dediğim gibi tiyoları verip verip geçiyorum. En azından hani zaman yoktur, şey yoktur. Adam bu videoyu izler. Hızlı bir şekilde gelişimini sağlar.
Komutan kasma. Komutanlar arkadaşlar biliyorsunuz ki oyunun iki sezon gibi düşünebiliriz. Yani fetih sezonuna ve öncesi. Fetih sezonuna geçtiğinizde oyun çok daha farklı hale alıyor. Fetih sezonu öncesi de çok farklı bir hal alıyor. Şimdi efsanevi komutanlara kıyasladığımızda fetih öncesi oynanan ve sonrası olan komutanlar var. Fetih öncesi olduğunuz komutanlardan kesinlikle şimdi biliyorsunuz ki daha müze işi de gelecek. İskender, Yi Seong gibi komutanları kasmanızı öneriyorum. Bunları zaten daha önce de önermiştim. Böyle her komutanı kasmayın arkadaşlar. Her komutanı kasmayın. Ya belli komutanlar iyi iş yapıyor. Onları kasın. Mesela Yi Seong'u ben hala kullanıyorum ve hala kullanan birçok oyuncu var. İşte ne bileyim İskender'i ben hala ya ben kullanmıyorum da kasmadım. Birçok oyuncu ben görüyorum kullanıyor Büyük İskender'i. Bunları kasın. Bunlar en azından verdiğiniz heykellere acımazsınız. Ya ileride dersiniz ki ya kardeşim ben bunları niye harcamışım demezsiniz. Onun haricinde fetih sezonuna geçtiğinizde zaten sürekli yani komutan gelebildiği için oyuna mesela şu an ben size Nevski kasın derim. Bundan bir 3-4 ay sonra 5 ay sonra belki diyeceğim ki şunu kasın. Yani oyun o net bir şey yok. Ama fetih sezonu ile ilgili zaten şu an için yeterli mevcut videolar olduğunu düşünüyorum. Hani kanalda da var, izleyenler de olmuştur bu seviyelere geldiyseniz zaten. Gene hani istenirse çekilir. Çekerim. Ama Suvar'da Nevski, işte Okçu'da Boudica, Piyade'de de Guan Yu, Scipio gibi komutanlar ön planda. Nebukadnezar ön planda. Yi Seong şu an ön planda okçuda. Hani bu belli komutanlar şu an hala ön planda. Jeanne d'Arc çıktı. Jeanne d'Arc şu anda ön planda. Komutanlar bu şekilde. Yani komutanlar çok aşırı böyle girmeyeceğim içeriğine. Yani benim size sadece tek önereceğim o. Zaten adam bu oyuna yeni başlamışsa, ilerliyorsa ve işte fetih sezonuna gelene kadar kasacağı komutan sayısı belli zaten. Çok fazla aşırı yani heykel çok elde edemiyorsunuz. Bir de şunu kesinlikle vurgulayayım arkadaşlar. Oyuna başladığınızda yani ilerlediğiniz ve işte belli kademeye geldiğiniz o T5 açtıktan sonraki süreç ve krallığınızdaki duruma göre emin olun daha çoğu şey kolaylaşıyor. Bence benim görüşüm. Heykel kasmak da kolaylaşacak. Elmas kasmak da daha kolay olacak. Kaynak kasmak da daha kolay olacak. Yani bunlara emin olun. İleride belli bir artık çabayı, gayret gösteren, bu biraz emek, biraz da oyuna emek verdiğiniz takdirde, gayret ettiğiniz takdirde oyunda bir süre sonra çoğu şey kolaylaşacak. Kaynak kasma, komutan kasma veya işte gem kasma, hız kasma, bunlar kolaylaşacak arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Çünkü hesabınız geliştiği zaman, belli bir seviyeye ulaştığı zaman o hesap yürür gider. Onun haricinde yani çok da aşırı tekrar bahsedeceğim. Hani yüzeysel olarak gene bahsettik. Yani dediğim gibi savaş oyunu sonuçta. Savaş üzerine olan şeylerden bahsettik ama dediğim gibi kaynak bu şeyde her zaman temeldir yani. Kaynak kasmayı her zaman iyi öğrenin. Belki onunla ilgili de tekrar böyle bir ayrıntılı kaynak kasma videosu da çekeyim ama gene bayağı bir şeyini anlattığımı düşünüyorum yani kaynak yönünden. Faydası olur.
Burada da bu tarz etkinlikleri falan krallığınızda iyi yapın. Osiris'tir, gün batımıdır, seferlere işte şeyiniz geldikçe kasın. Çünkü seferleri niye kasmanız gerekiyor? Her gün buradan şey açıyorsunuz ya, sandık. Onları falan kasın. Günlük dediğim gibi gelen günlük ve haftalık etkinlikleri kesinlikle yapmaya çalışın. Ve şu şey sandığı her zaman patlatın. Günlük sandık var biliyorsunuz. Şu görevleri tamamlayın. Yani onu günlük döndürün diye düşünüyorum. Şunu kesinlikle patlatın. Her gün 100 cevher, yani bu yeni başlayan bir oyuncu için şu kısım tabii ki bu kadar yüksek vermiyor da herhalde tahminim. Bunu yapın. Ondan sonra VIP zaten bu gem olayı burada önemli. Yani gem kasmak VIP de önemli. VIP'yi geliştirmeniz size günlük verilen heykel var. Bunu 14 yaptığınız takdirde çok mükemmel bir hal demek. 14 seviye VIP'ye ulaştırmanız güzel. VIP'ye gem basarken de kesinlikle etkinliği bekleyin arkadaşlar. Gem etkinlikleri geliyor. Toplamda size 25K bir gün, 25K bir gün basarsanız toplamda size 26 tane kafa verir bir etkinlik. O etkinliği bekleyin. Yani etkinlikleri bol bol takip edin, görün, ona göre basın. Mesela ben bunu ya kardeş burada 50K lazım basayım geçeyim değil. Bekleyin, etkinliği bekleyin. Yani sabredin. Bu oyun sabır oyunu. Yani öyle hemen her şey olmaz bu oyunda. Sabrederek gelişeceksiniz. Sabrederseniz de meyvesini yersiniz. Sen bunu gidip de boş zamanda 50K'yı basarsan adam bekleyen, sabreden adam bunu etkinlikte basar. 26 kafa sana bir anda önüne geçer, fark atar. 26 kafa da önemli bir, hala bizim için de mesela bu ilerli seviyeye gelmiş oyuncular için de önemli. Yani 26 kafa yüksek bir miktar. Onun için bu kısımlar önemli arkadaşlar. Kesinlikle etkinlikleri bol bol takip ediyoruz. Yani etkinlik takip etmediğinde bir şey yok. Zaten oyun Türkçe yani. Açtığında burada sana bildiğin birlikte görev tamamlayarak bir sürü ödül kazandı. Zaten ödülleri de az çok şöyle gösteriyor. Ondan sonra şuna tıkladığında burada sana az çok ödülleri gösteriyor. Mesela şehir için daha çok asker eğit. Yani burada oyun Türkçe olduğu için de çok böyle anlamak da zor değil yani etkinlikleri. Onun için bol bol bu etkinlikleri yapın arkadaşlar. Boş geçmeyin. Ve asker eğiteceksen de hızını biriktir, sabret. Etkinlikte eğit. Diyelim ki ben bu etkinlikte ya zaten kralınızda da ona göre güçlü adamlar olur. Balinalar zaten para basan ayrı da. En azından sizin de herkes de para basmadığı için yarışabileceğiniz yani bir sıraya ilk ona girsen, en kötü ilk ona girsen bakın 4 kafa veriyor yani. Hiç sıfırdan bastığını düşün. Yani bu etkinliğe girmeden asker basacaksın, hız harcayıp asker lazım bastın. Hiçbir şey almıyorsun ama burada en azından bakın 500 gem, 4 kafa, 10 tane efsanevi kafa, 8 saat hız. Burada 9 saat hız, toplamda da 17 mi veriyor? 17 saat hız veriyor. Yani bunlar küçümsemeyin. Damlaya damlaya göl olur misali. Bu oyun böyle bir oyun. Yani bunları takip ettikçe bir yerlere gelebiliyorsunuz. Ben bunlara oynamayayım, yani kafama göre işte yürüyeyim, hiçbir şey yapmayayım derseniz gelişemezsiniz arkadaşlar. Yani bu oyunun kuralları bu şekilde.
Bol bol etkinlikleri takip ediyoruz. Etkinliklerde geliştirmelerimizi veya işte inşaat geliştirmesi yapacaksam gerekirse biraz bekliyorum, şey yapıyorum. Ve inşaatta da her türlü size tavsiyem en kısa yolu her zaman belediye binanızı geliştirin. Belediye binanızı istedikleri binaları geliştirip tekrar belediye binanızı geliştirin. Zaten oyun sizi belediye binasını geliştirdiğiniz takdirde oyun diğer binanızı geliştiriyor. Yani o geri kalmazsınız, merak etmeyin. Ama temel şeyi belediye binasını her zaman yükseltmek. Sebebi de belediye binasını size şurada kıta kapasitesi var ya, yani alanda falan size bol bol daha fazla kıta çıkması ve kıta gönderme kuyruğunu görüyorsun. Yani toplamda size 5 kıta göndermeniz 22 seviyeye kadar çıkmanız lazım. 5 kıta göndermenin faydaları ne olur? İlla savaş yönünden düşünmeyin bunu. Toplama. Ben toplama yapıyorum. 5 kıtayla toplamak var. 3 kıtayla 4 kıtayla toplamak var. Buna hızlı ulaştığınız takdirde 22'ye hızlı bir şekilde 5 kıtayla toplama yaparsın. Mis gibi yani herkese fark atarsın. İşte oyunu bilmek bu. Yani oyunu onun için okumanız gerekiyor, bilmeniz gerekiyor. Ya ben az çok temel bahsettim bazı şeylerden. Herhalde hani daha böyle açıklayıcı olduğunu düşünüyorum. Birçok kişi anlamıştır diye düşünüyorum. Gene bu temel bir video oldu. Temel böyle şeylerden, bazı şeylerden bahsettik. Çok ayrıntılara girmeden. Umarım böyle hani faydası olmuştur. Irkımızı seçiyoruz. Medeniyetimizi seçiyoruz. Medeniyeti seçtikten sonra gelişim süreci inşaattır, araştırmadır, kaynak kasmadır. Bunlar zaten hep temel ögeler. En sonunda işte bu kaynak toplama komutanlarıdır veya işte savaş yönünde, savaş yönünü sonra anlatırız zaten. Savaş yönü komutan kasma yani. Ve T4, T5 hızlı ulaşmadığı takdirde zaten savaşmanın çok çok bir size getirisi olmayacak. Çünkü savaşmak demek hız ve kaynak israfı demek. Sen belli bir güce ulaşmadan, çok güçlenmeden savaştığın zaman da karşındaki adam senden güçlüyse ne kaynağın kalır, ne askerin kalır, ne hızın kalır. Oyunda yani bitirirler seni direkt. O yüzden savaşmak istiyorsan, zevk almak istiyorsan önce iyi gelişmen lazım oyunda. Senin gibi emin ol bu oyunda free to play, sen free to play oyuncu bir sürü oyuncu var. Senin gibi oynayan. Ya illa herkes para yatırmıyor bu oyuna. Senin yani rakiplerin onlar. Senin gibi free to play oyunculardan hızlı gelişmelisin. Onlardan daha önüne geçmelisin ki adamları döv, kas, zevk al, keyif al oyundan yani. O yüzden bu kritik noktaları bilmek önemli arkadaşlar. Gene sorularınız olursa, hani benim belki atladığım noktalar vardır. Sorularınız olursa, kafanıza takılanlar olursa bana yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yani oyunun amacı, temeli bu. Yani gelişeceksiniz. Daha sonrası zaten savaş kısımlarını, mekaniklerini falan, yani komutanları falan anlatırız zaten gene. Şu an için temel bilmeniz gereken kısımlar buralar. Yani bu oyun dediğim gibi strateji oyunu demem sebebi o yani. Gelişmeyi ve oyunun içeriklerini ve kısımlarını iyi bilmek, iyi tanımak gerekiyor. Oyunun öğrenmesi gereken birçok kısım var. Tabii ki yalan yok. Hani oyun hani böyle çok basit bir oyun değil. Ha, hemen başladım tamam oyuna oynuyorum değil yani. Birçok bilmeniz püf noktası, bilmeniz gereken püf noktası var ve ben bunu bu videoda belki anlatamam hepsini. Atladığım noktalar vardır. Siz gene bana hatırlatırsanız arkadaşlar ben elimden geldiğince gene sizlere yorumlar kısmından cevap vermeye çalışırım. Bu videoda bu şekilde. İnşallah önümüzde Yani bir dahaki video ne olur bilmiyorum. Bakalım hani ona da gene yorumlardan şöyle bir gene göz gezdiririm. Karar veririz. O videoyu da çekeceğim. Böyle artık haftada tahminlerimde yani haftada yani gerçekçi olmak gerekirse 2 video şeklinde bir şey var aklımda. Hani en azından devamlı olsun. Hani haftada 2 video sürekli atayım gibi bir düşüncem var. Bunun içinde aslında şey de var aklımda. Mesela bir gün mü belirlesem? Hani sizin de fikirlerinizi gerçekten <clears throat> merak ediyorum. Hani mesela şöyle mi olsa? İşte salı günü ve cuma günü olsun. Örnek veriyorum hani haftanın 2 günü salı veya cuma günleri video gelecek. Ve bu videolar işte şu saatte, işte belli bir saatte bu şekilde olsun diye düşünenler varsa hani gene bir yorumlar kısmına yazarsanız. Çünkü hani en azından insanlar bildirim şey yapmak zorunda kalmaz. Hani illa bildirim gelmesi zorunda kalmaz. Belli olur günü, saati. Ben elimden gelecek. Tabii ki aksaklıklar olacaktır. Hani her zaman o gün saat gelmeyebilir. Ama ben zaten o videoyu diyelim ki pazar günü video çektim. Ben onu gene salı atarım. İşte ne bileyim çarşamba çektim. Ben onu gene cuma atarım. Ayarlarım saatini. 7'de hani bunu YouTube'dan ayarlayabiliyorsun. 7'de tak o video kendi düşer. Böyle şeyler yapılabilir. Hani onlarda bir görüşelim. Bir yorumlar kısmına yazın. Ben çünkü haftada 2 video tam böyle yetiştiririm gibi düşünüyorum. Çünkü öbür türlü her gün video şansı çok zor benim için. 2 günde bir şimdi gene atayım bu arada. 2 günde bir süre sonra gene zorlanacağız. En azından belli bir gün belirleyeyim. Vaktim oldukça mesela 2 video çektiysem o hafta o 2 video gelsin sırayla. O şekilde düşünüyorum. Siz de gene görüşlerinizi yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bu video bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayalım. Hepiniz kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.